Merhabalar, on ikinci soruyla devam ediyoruz. Bir potansiyel alanından kuvvet alanına geçmemiz isteniyor. Biz potansiyel alanı bildiğimiz durum için herhangi bir kuvvetten potansiyel cinsinden tanımlama yapmamız için bunun potansiyel şeklinde bu şekilde tanımlanabileceğini biliyorduk. Burada zaten potansiyel enerjimizi bildiğimiz için bunu gradyen vektörüyle, e, bir kuvvet alanına, kuvvet vektörüne dönüştürebiliyorduk. Aynı zamanda bunun bir alan olduğunu biliyoruz. Ama bizim, e, potansiyel alanımız sadece düzlemde. Yani şöyle bir plane'de düşünecek olursak düzlem üzerinde bir kuvvet alanımız var. Bu kuvvet alanını yaratan şey bir suyun akışı olabilir mesela. Değil mi? Buradan bir su akıyor olabilir. Akıntı olabilir yani bunun üzerinde. Ya da bir rüzgar esiyor olabilir. Yani her şey olabilir. Buradaki kuvveti yaratan, e, bu potansiyeli yaratan herhangi bir kaynak olabilir. Kaynak bağımsız, kaynaktan bağımsız olarak düşünüyoruz. O zaman kuvveti bulmamız istendiğinde kuvveti bulmak için eksi gradyen U X Y yapabiliriz. O zaman şu işlemi yapmamız gerekiyor. Bu işlemi yapabilmek için de ihtiyacımız olan şey buradaki türevleri alabilmek. Bunu gene, gen-, en genel haliyle yazacak olursak f'imiz eksi gradyeni yazıyorum. D d x i artı D d y j, potansiyelimiz de U X Y. Artık potansiyeli olduğu gibi yerine yazabilirim. Şöyle yapalım. Potansiyeli yerine yazacak olursak potansiyel soruda verildi. Y kare x y kare x eksi x olarak verildi. O zaman buradan türevleri almam yeterli olacaktır. Tek tek bu ifadeleri içeri dağıtabiliriz. O zaman f'i şöyle yazacağım. F ifademiz eksi eşit oldu. Eksi başta var. D d x i y kare x eksi x ve de artı d d y j y kare x eksi x. Eksiği başta olduğunu unutmadan bunu yapabiliriz. O zaman şuradan türevleri almamız gerekiyor. Bunun türevini aldığım zaman x'e göre türev alıyorum. iki y. Yani şey doğrudan y karenin kendisi geliyor olacak. X'e göre türev alıyorum. Buradan da eksi bir gelecek. O zaman burası eşit olacak. Eksi şu ifadenin türevi y kare eksi bir geldi. Y kare eksi bir i Artı bu ifadeden gelen ifadede burada da y'ye göre türev aldığımız için iki x gelmiş olacak. Ve de y gelmiş olacak. Bunu da şöyle j ile çarpabiliyoruz. Şimdi hala kuvvetimizi bilmiyoruz. Şöyle kuvvete geçiş yapalım. Şu eksiği dağıttığımız zaman F'in şöyle bir şey olduğunu görüyoruz. F dediğimiz şey eksi y kare artı bir i şöyle artı eksi iki x y j olarak bulunmuş oldu. O halde biz kuvvetimizi bu şekilde yazabiliyor olduğumuzu gördük. Bu kuvveti kullanarak diyor ki bize e, bu yüzey üzerinde A B noktasına sıfır sıfır noktasından A B noktasına bir yük gittiği zaman ne kadarlık iş yapacağını soruyor. Bunun için şunu yapıyoruz. Şöyle plane'imizi düşüneceksek x y olarak burası ne? sıfıra sıfır. Şöyle herhangi bir nokta belirliyorum. Burası da A'ya B noktası. O zaman bu sıfıra sıfırdan A'ya B noktasına gidiyor. Yapacağımız iş ne olacak? Potansiyeldeki değişimin negatif işaretlisi olacak değil mi? Ne kadar iş yapıyorsak potansiyeli o kadar değiştiriyoruz çünkü. O halde burası eksi parantezinde delta U'yu yazacak olursak U final minus U initial olacak değil mi? Buradaki potansiyeldeki farkı, iki noktanın potansiyeli arasındaki farkı düşünüyoruz. O zaman U sıfıra sıfır noktasını bir yazalım. U sıfıra sıfır noktası artık denklemi bildiğimiz için değil mi? Denklemimiz, bu arada bu da bizim için önemli. Denklemimiz y kare x eksi x. Yani U x y ifademiz y kare x eksi x. O zaman sıfır yazdım. sıfıra sıfır geldi ve bu potansiyel sıfır oldu. O zaman A B potansiyeline bakalım. U A B'ye bakacak olursak son durumdaki potansiyel. E, B yerine ne yazıyorum? E, şey daha doğrusu Y yerine B yazıyorum. O zaman B kare eksi A, B kare A eksi A gibi bir ifade gelmiş oluyor. Burayı eğer ki A parantezine olacak, ol, alacak olursak B kare eksi bir gelir. Evet, o zaman potansiyellerin iki nokta arasındaki potansiyel farkı da aynı zamanda bulmuş oluyorduk. O zaman ne kadarlık bir iş yapmamız gerekiyor? Eksi A B kare eksi bir. Buradaki A'yı içeri dağıtabiliriz. O zaman da A parantezinde bir eksi B kare gelmiş olur. O zaman bu kadarlık bir iş yaparsak aslında ne olmuş olduğunu biliyoruz. Bu parçanın o noktadan o noktaya e, gittiğini ne yapmış oluyoruz? Görebiliyoruz. Bunun için tabii ki de iki şey görebiliriz. Bir, birincisi bu potansiyel ne kadarlık bir iş yapmamız gerektiğini A ve B cinsinden ifadesini e, bulmuş oluyoruz. İkincisi de e, bu herhangi bir nokta olduğu için herhangi bir noktada bu formülü kullanarak e, ne kadarlık bir iş yap- yapmamız gerektiğini bulabiliyoruz. Ama buradaki sıkıntı şu. Bu kuvvet, yani buradaki kuvveti düşünecek olursak bu kuvvet buradan böyle gelip buradan böyle de gidebilir. Aynı zamanda bu parçacık buradan böyle de gidebilir. Yani bu izlediği yollara göre, diyelim ki burası birinci yol, burası ikinci yol, burası üçüncü yol olsun. Üç yolda da aynı işi yapmak zorunda olduğunu işte burada kanıtlayabiliriz bunu kullanarak, değil mi? Bu hangi yoldan giderse gitsin aynı işi yapacağını söyleyebiliriz. Tabii ki bu potansiyel alan içinde cisim hareket ettiği için potansiyel bu kadar değişeceğinden bahsediyoruz. Aynı zamanda diyor ki bu yük e, korunumlu bir kuvvet mi? Korunumlu bir kuvvet mi değil mi? İşte bu uygulanan kuvveti. Onu bulmak için aslında yapmamız gereken şey bu e, kuvvetin kapalı bir çevrim etrafında düşünürsek e, korunumlu korunumsuz mu olduğunu bulabiliriz. O zaman e, mesela bu bir ile ikiden yaptığı işle e, ikideki yaptığı iş eğer ki şeyse aynıysa bu bize şunu anlamına geliyor. Bu kuvvet korunumlu bir kuvvet olduğu anlamına geliyor. Peki burada aynı ifade çıkacak mı? Çıkacaktır. Tek tek bulabiliriz. Sıfırdan buraya geldiği noktada da yine aynı ifade, aynı yolu alıyor olacak. Sadece bunu yine bölünmüş halini görüyor olacağız. Her zaman şey bu çıkacak. Yani yapılan iş bu olacak. O zaman bu kuvvetin korunumlu olduğunu söyleyebiliriz. üç. Bu kuvvet korunumludur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.